Dede, benim burada saklaman gerek. Ben yoksa buraya şey için geldim de. Heh. Ne için geldin torun? Tek başına gelmişsin. Hayda, olmaz böyle ama. Acaba niye geldi bu çocuk diyorum artık. Dede, benim çabuk buraya yerleşmem lazım. Biraz daha yaz tatilim olmalı. Sonuçta okullar daha başlamadı. Annemler de beni gönderdi. Ama abimin okulu var diye benden önce başladı diye böyle şey yaptım. Ben de gelmek istedim. Annem de beni gönderdi. Ben de taksiyle geldim. Yani iyi yapmışım değil mi? Vallahi taksi biraz değişikmiş ama idare eder. İyi gelmişsin. O zaman takıl burada. Yes dede. Teşekkürler. Sen dünyadaki en güzel dedesin. Akşam olmuştur. Evet, yes. Ding dong, ding dong. Ne oldu ya? Bir dışarı bakayım ben. Ding dong, ding dong. Annem gelmiş. Saklanmam lazım. Ne yapacağım ben? Bu çocuk yine bize ne çektiriyor ya? Üf. Ding dong. Ding dong. Ay, ben bir kapıya bakayım ya. Dit. Al, ne oldu? Kızım, merhaba. Nasılsın? Ne oldu? Neden geldiniz? Ya anne, bizim çocuk köye kaçmış. Bizim oğlan anlattı. Çocuğu kardeşim köye kaçıyor diye. Dedi bize, biz de buraya geldik. Üf. Yaz tatilinden kaçıyormuş meğerse. Üf. Ne oluyor burada hanım? Aa kızım, hoş geldin. Oğlanım, nasılsın? Gel bir selamlaşalım. Baba, hiç sorma. Bak, bizim çocuk yaz tatilinden korkup gelmemiş. Gitmek istememiş yani. Ve bu köye kaçmış. Nasıl kaçmış bilmiyorum ama kendisi bir araba yapmış gibi bir şey. Nasıl yaptıysa onu artık.
Onun şimdi kimlik kartı falan da yanında değil. Emniyeti falan da yok. Nasıl gelmiş bilmiyorum ben de. Uğraşacağız şimdi illa. <gasps> Aa, beni yakaladılar. Ya, derhal ne yapacağım ben şimdi? Ay, korkuyorum. Of. Ha, okula gideceğim. Vay sen torunuma. O yüzden buraya gelmiş. Bana da dünyanın en güzel dedesisin demişti. Vay be, kandırmış beni. Ona da yer yaptım. Dede, bak çok sağ ol çünkü okula gitmesi lazım kardeşimin. Yoksa olmaz ki. Neden olsun? İlla sorun çıkartıyor işte kardeşim. Başka yaptığı bir şey yok. Başka yaptığı bir şey olsa çok şaşırırım aslında ama. Ve bu arada nerede kardeşim? Ay dur getireyim onu. Merak etmiştir. Merak etmişsinizdir. Burada görmez beni. Umarım burada görmez. Tamam, saklandım buraya. Kapı gıcırdama sesi geldi. Hiç belli etme. Hiç belli etme Can. Belki seni duyabilirler. Ne diyorsun ya? Konuşma öyle. Ne yapayım? Bilmiyorum. Bak yönetmen. Kızıyorum sana ama bak geliyor dedem. Ve sen hala susmuyorsun. Torun neredesin? Hayda. Yok. Nerede acaba? Buraya mı saklandı acaba? Yo. Buraya da saklanmamış. Ah! Ayak mı o? Can! Senin burada ne işin var? Hayır. Kaçmam lazım. Ah. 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 Ay. Ah. Anne? Evet çocuğum, bir şey mi diyecektin? Heh.
Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi Can sorun yarattı yine. Ve bildiğiniz gibi çok uzun yapamadım arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Birazcık midem ağrıyor da. O yüzden çok uzun yapamadım. Ama yine de video çekebildim. Ve arkadaşlar, hedefim 70 abone olmak. Bunu lütfen 70 abone yapalım. Hedefimiz 70 abone olmak olsun. Tamam mı? Ve görüşürüz. Dur biraz. Elim kirli ama. Şaka yaptım be.